Herkese iyi akşamlar. Ankara yarışları yine beraberiz. Yarın Ankara'da miting günü. Yani son altılı. Yani eğer ki 6'yı bilen olmazsa 5 bilenler arasında dağıtılacak bu ikramiye. Ama öyle bir şeyin olacağını pek zannetmiyorum. Ama öyle de bir kural var. Ankara'da yarın yine pistlerle ilgili bir sıkıntı olmazsa ona göre yorum yapacağız. Eğer pistlerle ilgili bir sıkıntı olursa yarın topluluktan oyun yazacağım. Ona göre de yorumlayacağım. Yani yorumlamayacağım ama şeyde şablonu da değiştireceğim eğer öyle bir şey olursa ki bugün İstanbul'da aynı durumu yaşadık. Yani değiştirmemiz gerekiyordu ama değiştirmedik, öyle söyleyeyim size. Yani Ankara'da handikap 15 bir mücadeleyle başlayacak yarış. 1200 mesafeli çim pisti bir yarıştan bahsediyoruz. Burada da yine kilo dağılımları çok farklı olmuş. İstanbul'da da bugün böyle bir benzer bir yarış vardı. O yarışta da 61-62 kilo safkanlar vardı ama Merenes kazandı yarışı. Hani kilo farkları handikap 15'lerde çok etkili oluyor. Onunla ilgili de yarın baktığımızda günün ilk koşusunda öne çıkan isim 5 numaralı Sultan Beşir. Sultan Beşir Vedat Abiş'le birleşmiş. İbrahim Kaya'nın üzerine koşuyor ama daha önce sanırım Beşir Kaya'nın üzerineydi. Büyük ihtimalle bir aralarında bir isim değişikliği yapmışlar. Bu safkan katıldığı yarışlarında tabelaya yakın ve tabela içinde yerler buldu. Handikapı da 47, kilo olarak da 54,5 kilo. Vedat Abiş gibi bir usta jokeyimiz de devam ediyor. Kazanması aslında benim gözümde şu an için normal sonuç gibi duruyor. Ama zor bir yarış, dediğim gibi handikap 15 mücadeleler bizi her zaman zorluyor. Ben burada birkaç isimden daha bahsedeceğim. Sultan Beşir ön planda söyleyeceğim isim. Daha sonra 6 numaralı Damla 50 kilo bomboş kilosuyla buradaki safkanlarla da daha önce koştu, Süleyman'la olsun, Kırat Kızı'yla olsun. Onlarla beraber kilo farkları olmadan çok yakın yarışlar bitirdi. Bugün için ben ikinci sıradan yer vereceğim. Zaten safkanın son 4 yarışı, bu 4 yarışı içerisinde bir yarış kazanması lazım. Adana'daydı. Şu an Ankara'ya gelmiş. Hani bu yarışta kazanabilir mi? Bence kazanabilir. Son 4 yarışı olduğu için de bu safkana özellikle dikkat edin derim. Daha sonra 3 numaralı Kırat Kız, 4 numaralı Hikmet Fırtınası ve kilo dezavantajları olsa 1 ve 2 nolu safkanlar değerlendirilebilir. Son sıradan da Balık Gözlüm diyeceğim. Yani burada söylediğim 5 ve 6 çok ön planda. Daha sonra 3 Kırat Kızı, 4 numaralı Hikmet Fırtınası, 1 numaralı Süleyman, 2 numaralı Altın Hakem ve Balık Gözlüm de benim çok çok geride tuttuğum isimler arkadaşlar. 7 safkan söylüyorum ama bunların sıralamasında yani 5 ve 6 çok önde. Onu da belirttim yani. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşuda yine maiden bir mücadele. 1600 mesafeli bir yarış. Ben burada iki tane isimden bahsedeceğim. Başka isim de önermeyeceğim. Bu isimler öncelikle 3 numaralı Amansız Güç. Bu isim arkadaşlar son dördüncülüğünü ben çok beğendim bu safkanın. Yine Aziz Akdemir vardı üstünde. Yaptığı sprintiyle geldi. Dördüncü oldu yarışta. Ben ikinci olur diye düşünüyordum ama bir anda bir kesti. Onu da anlayamadım ama o çok uzun sprint atmasının da belki de sonucuydu. Bugün Amansız Gücün yarın çok güzel bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Tek rakibi var. O da 9 numaralı Prenses Ova. Son yarışında ikinci olmuştu bu safkan ve Vedat Abiş'le birlikte yarışa çıkacak. Ben o iki safkanı grubun üzerinde meydana veda edebilecek isimler olarak görüyorum. İki safkanla da günün ikinci koşusunu geçiyorum arkadaşlar. Geldik üçüncü koşu, satış koşusu. Daha önce de satış koşusu koştu buradaki safkanların birçoğu. 4 numaralı Stay Happy İstanbul'da kazanmıştı. Zaten kazandığı 3 tane yarışı var bu safkanı da. Neden yani satış koşularına koyuyorlar bilmiyorum. Satış 2-1 mücadele. Bu safkanın yanına da 1 ve 2 nolu safkanları önereceğim ben. Lion Pekan Kocaeli'nden geliyor. You Trust Me de son yarışını kazanmıştı. Bu üç isim burası için çok çok fazla bile. Ama önceliğim Stay Happy olacak 3. koşuda. Geldik 4. koşuya. 4. koşu handikap 16 bir yarış. Gözümüze çarpan ilk isim ise burada 1 numaralı Alpingo. Alpingo bu safkan sınıf değiştirdi. Yarın 63 kilo ile sahaya çıkacak. Ama bakıldığı zaman 8 numaralı New Wellborn 58 kilo ve Alpingo 63 kilo. Yani arada 5 kiloluk bir fark var arkadaşlar. Ahmet Çelik de zaten bir tane yarış kazanmıştı bu safkan. Yarın yine Alpingo'da Ahmet Çelik var. Kazandığı yarışında kısa vade 6'da 56 handikapı vardı ama kazandıktan sonra 69 handikapa çıktı. Zaten bu handikapla artık handikap 15 ve 14'e giremez. Sadece handikap 16 yarışlarına girer. Ben burada da kazanmayı en yakın isim olarak görüyorum. 1 numaralı Alpingo'yu. Daha sonra da 3 numaralı Kenluit, 4 numaralı Saadet Sultan, 5 numaralı Steelhawk ve 7 numaralı Lady Avşa diyeceğim. Madame Oracle da son yarışını kazanmıştı. Ona da bir çarpı atılabilir. Yani sıralama verecek olursak 1 numara hani alternatif banko gibi düşünün. Yani banko yazmak isteyenler çekinmeden atabilirler. Günün ilk ayağı olduğu için de birazcık aslında ben temkinli davranıyorum. Daha sonra 3 numaralı Kenduit, 4 numaralı Saadet Sultan ve 5 numaralı Steelhawk. Daha da sonra 6 numaralı Madame Oracle'la 7 numaralı Lady Avşa'da değerlendirilebilir.
Geldik günün diğer meydanına, 1600 mesafeli yarış. Burada da bir türlü meydandan çıkamayan Dinamit'i görüyoruz. Ve yanında da Bay Özgün. Bu iki safkan da sezon sonu artık yani meydana veda edebilirler. Bu koşuda ikisinin de şansı var. Bakıldığı zaman yine Sabırlı Samet üçüncü gözüme çarpan isim. Son katıldığı yarışında gerçekten kumda olunca yarış bir hayal kırıklığı yaratmıştı Altın Nigar. Onun da yarın bir şansı var. Burada çok sürprizde de bu yarış için söylüyorum, 11 numaralı Zaman Çiçeği değerlendirilebilir. Sıralama verecek olursak 3 numaralı Dinamit, 2 numaralı Bay Özgün öncelikli. Daha sonra 7 numaralı Altın Nigar, 5 numaralı Sabırlı Samet ve 11 numaralı Zaman Çiçeği burada değerlendirilecek diğer isimler. Geldik günün 6. koşusuna, Grup 2 Hitit koşusu. Bu koşuda da Sanok Cougar koşuyor. Sanok Cougar'ın bu koşuyu koşacağını ben 2 hafta öncesinde, 3 hafta öncesinde, yani son katıldığı yarışından sonra zaten biliyordum yani bu yarışı hedef yaptıklarını. Bu safkanın yetiştiricisi Eray Hazar. Onun da kardeşi var Taylan Bey. Onunla da zaten görüşüyoruz devamlı. Bana söylemişti 11 Kasım'da yarışımız var. Grup 2 yarışımız var. Orayı da kazanacağız diye. Hani inşallah kazanacağız diye söylemişlerdi. At Safkan zaten o katıldığı grup yarışının arkasından bu koşuda zaten takviminde olan bir yarıştı. Bakıldığı zaman da zaten daha önceki yarışlarına göre daha iyi safkanlarla koşacak ama yani artık kendini kabul ettirdi diyebiliriz. Bu katıldığı 4 yarışındaki o rahat görüntüsü ve kazandığı yarışlardaki artık hani yarışseverin de gönlünde taht kurdu Son of Cougar. Yarın yine güzel bir birincilik elde edecektir diye düşünüyorum. Yani her iki altılı içinde banko olacaktır. Yani beşli ganyan olarak düşünülecektir ki yüksek bir AGF'ye koşacaktır yarın Son of Cougar. Cougar'ın da böyle bir yavrusu olduktan sonra bence bütün at sahipleri ya da bu atçılığa gönül veren insanların hepsi bir Cougar yavrusu taya sahip olmak isteyecektir. Şu an sanırım 60.000 TL'ye çekimi yapılıyor. Karacabehara'da Cougar'da yarışseverlerle daha çok fazla, yani daha fazla Cougar yavrusu da görmek istiyoruz tabii ki. Çok kaliteli bir safkandı. Son of Cougar'ın da yani kazanması normal sonuç olur diyoruz. Geldik 7. koşuya. 7. koşu 1600 mesafe şartlı 5-1 yarış. Bu yarışta da 3 numaralı Aslan Soylu'nun kazanması çok normal sonuç olacaktır. Yine ben size bu safkanı da banko olarak önereceğim. Aslan Soylu da Ahmet Çelik'le 6'da 2 yapmıştı zaten. Bu safkan bu grubu geçer diyorum. İkili oynayacaklar için de 2 numaralı Al Zenginoğlu'nu önereceğim. Tek tekli oynamak isteyenler altılısına da Burayı 3-2 geçebilirler diyorum arkadaşlar. Geldik 8. koşuya. 8. koşu handikap 17 bir mücadele. 1900 çimde yapılacak bir yarış. Burada bakıldığı zaman kilo farklarında 5 numaralı Raymond Demir Paddington'ın 50 kilosunun, diğerlerinin ise 56'dan 61'e kadar kilolar olduğunu görüyoruz. Raymond Paddington son katıldığı kısa vade yarışında ikinci olmuştu Ankara'da. Bakıyoruz yarışta kimmiş. Rockstar ve Tour Demir'dir gibi isimleri geçmiş bu yarışta 55 kiloyla ve buna yakın bir mesafede. Yarın de yani 50 kilo ve Mücahit Bayır'la bu yarışa katıldığına bakarsak bu safkanın tekrar kazanması da bence normal sonuç olur. O geçti, yani o yarışında geçtiği Raymond Paddington'ın Tour Demirkır bir sonraki koştuğu kısa vade yarışta kazanmıştı. Yani çok formda olan safkanları da geride bırakıp bu koşuya gelmişti. Luxor Nadire orijini. Bu safkan 3 yaşlı. Yeni yeni daha kendini buldu. Yeni yeni daha formunu yükseltti. Bu safkanın yarın 50 kiloyla bu grupta kazanmasını bekliyorum. Her ne kadar Yamata gibi, Anaras gibi, Jean Blot gibi, Marco Polo gibi hani handikap olarak yüksek ve daha önce kısa vade yarışlarda bulunmuş isimler olsa da ben 5 numaralı Raymond Paddington tarafındayım ve kazanmasının normal sonuç olduğunu söylüyorum. Geldik 9. koşuya. Şartlı 5 bir mücadele, 2200 mesafeli bir yarış. Bu yarışta da 3 numaralı Golden Ruler startla birlikte koşunun liderliğini alacaktır. Zaten Gökhan Kocakaya 2'de 2 yapmış bu safkanla. Ve yarın da buna devam edecektir. Kazanmak adına da her şeyi yapacaktır. Yine burada 4 numaralı Nero Jason eğer ki ön tarafta birazcık tempo yükselirse, ki yükselecektir de, Lady Sapora gibi, Kaptan Amerika gibi isimler var ön tarafı seven. Yine biri yani lider arkasına konumlanan Lucky Storm gibi isimler var. Ben Nero Jason'u da güzel bir beklemeyle Golden Ruler'a en yakın rakip olarak görüyorum. Lucky Storm ve 1 numaralı Victor Weapon'da her an devreye girebilecek safkanlar. Zaten 3 tane tek banko attık. Hani bu koşuyla kapatılırsa zaten çok da bir şey tutmaz altılı. Dediğim gibi 9 koşulu programda böyle yorumladık. Yani Ankara yarışları çok aman aman bir ikramiye verir mi? At sayısı çok fazla değil. Hani bakıldığı zaman görünen safkanlar var. Yani çok fazla bir paraya gideceğini zannetmiyorum ama plaselerle eğer ki Son of Cougar gibi bir isim gelmez ise o zaman paraya gider. Ona göre de kurgunuzu kurun. Hani biz de gördüğümüz mantığımıza en yakın isimleri söyledik. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bol şanslar arkadaşlar.